Herkese hello. Tekrardan ben. Ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Acaba keşke vlog çekmese miydim? Çünkü çamaşır makinesi çalışıyorum. Neyse, şimdi bu hafta ben vlog çekemedim. Ee, çok denedim çekmeyi ama e, çekemedim. Hiç fırsatım olmadı. Ya kütüphanedeydim ya standdaydım ya da bir de telefonumun şarjı olmadığı için biliyorsunuz. Telefonumun şarjı olmadığı için video çekemedim. Evet, video birkaç tane video çektik ama o videolar da yağmurda kaldı. O yüzden şimdi yeni çekebiliyorum video sonuç olarak. Şimdi bu hafta bizim komite haftamız ve şu anda saat altıyı çeyrek geçiyor. Yani bu video aslında yani çok yani dedim. Bu video aslında benim ders çalışmaya çalıştığım bir vlog olacaktı. Ama ve lakin ben sabah sabahtan beri hiç video, video çekmedim. Çünkü yani çekemedim. Zaten full ders çalıştım. Yani ne yapabilirdim ki? Ders çalışmadığımda da How I Met Your Mother izledim. Mother, Mother izledim. How I Met Your Mother izledim. Yani şimdi ancak şey yapabildim. Ya bana bu komite şey oldu. Hani hem okuldayken vakit çok hızlı geçiyor. Direkt gün bitiyor. Şimdi yanlış ifade ettiğimi düşünüyorum. Ee, şöyle. Hem bu komite hem bu komitedeki günler çok hızlı geçti. Ama geriye dönüp bakılınca yani kendimde ruhsal, kendimi ruhsal olarak yokladığım zaman sanki okul açılalı bir ay değil de sanki okul, okul açılalı bir on ay geçmiş gibi hissediyorum. Böyle aylardır, yıllardır okula gidiyormuş gibi hissediyorum ama halbuki geriye dönüp baktığımda yalnızca bir ay geçmiş. Öyle. Şu anda hematoloji komitesindeyiz. Ve güzel gidiyor bence. Sevdim. Yani daha doğrusu G I S ve e, sinir sistemi var daha. Onlara göre tabii ki de çok çok daha iyi. Çünkü hani hem e, sinir nöroanatomi almış arkadaşlarımdan hem de G I S alan üst dönemlerden hem ikisini de almış arkadaşlarımdan vesaire başka okuldan da bizim okuldan da. Yani her tıpçının korkulu rüyası G I S ve nöroanatomi diye duydum. Daha oraya gelmedim, bilmiyorum. Yani her türlü okey yani. Hiç oturup burada çok zor, çok bilmem ne diye ağlamayacağım. Zor, hani kimse zor, zor değildir diye gelmedi zaten okula. Her bölüm zor. Yani bu bölüm de zor o yüzden. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda birinci sınıfa, birinci sınıf ne kadar kolaymış diye düşünmüyor değilim.
Herhalde bilgi birikimimden veyahut da o anki mental kafamdan kaynaklı. Çünkü mesela birin en sonunda finale girdim ben. Yetmedi, büte girdim. Ee, finaldeyken hani tüm yıl dedim lan bunları nasıl yapamadım falan dedim. Halbuki öyle değildi o an. O an çok zor geliyordu ama finale, finale ve büte çalışırken gayet yani dedim bunları nasıl yapamadım. Şu anda hiç makyaj yapmadım ve sınav haftasında olduğum o kadar belli oluyor ki. Veya bana çok batıyor, bilmiyorum. Ee, üç tane uçuk çıkardım. Şu anda kameradan belli olmuyor herhalde ama üç tane uçuk çıkardım. Her tarafımda sivilce var. Ee, sürekli suratımı kaşıyarak parçalamak <laughs> istiyorum. Ee, çok kaşınıyorum stresten herhalde. Ee, bunun dışında tek güzel görünen şey saçlarım şu anda. <laughs> Saçlarım güzel görünüyor. Ama saçlarımın da uzun olduğu, gür olduğu, kopuk olmadığı vakitleri çok özledim. Şu anda yıkık, yıkık bir haldeyim. Yıkıktan hallice. Ee, işte ilerleyen vakitlerde yemek yiyeceğim. Sonrasında bir kahve içerim. Ondan sonra da farmakoloji, sonra patoloji çalışmam lazım. İlerleyen kısımlarda, videonun ilerleyen yerlerinde işte yemekten sonra da bir kahve içerim sızmamak adına. Ya benim şekerim çok hızlı çıkıyor. Daha doğrusu şekerim çıkıyor direkt, hızlı veya yavaş demeyeyim, detay yorum yapmayayım da. Şekerim çıkıyor yemek yedikten sonra ama hani duramayacak kadar çıkıyor. O yüzden ya tam yemiyorum ya da böyle az az sık sık yiyorum. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Yiyeceğim yani yemek. Ee, öyle yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Sonra da e, uykum gelmesin, mayışmayayım diye kahve içeceğim. Zaten ileride hani ilerleyen kısmında videonun e, <laughs> ders çalışırken ki mental e, sağlığımı da mental olarak nasıl, yani nasıl desem, mentaliteme de, mentaliteme de şahit olursunuz <laughs> muhtemelen. Farmakoloji ve patoloji çalışmayı düşünüyorum. Umarım çalışırım. Ya çalış Yani bahsetmeye çalıştığım şey şu. E, tabii ki çalışacağım. Çalışmak zorundayım ama genellikle şöyle oluyor. Farmakolojiyi yapıyorum, yapmam gereken kısmı okey. Ama ondan sonra patolojiye geçemiyorum. Yani farmakolojide kalıyorum. Umarım farmakolojiden patolojiye geçmeyi becerebilirim bugün. İnşallah yapabilirim. Ama biraz da o yüzden videoyu çekiyorum yani. Hani yapmam gerekenleri yapıp bir sorumluluk hissetmek için. Evet, e, ara verdim ama planlarda bir değişiklik oldu. Daha doğrusu değişiklik olmadı. Ben yemekten sonra kahve içmedim. E, ders çalış, daha doğrusu How I Met Your Mother izledim. Ondan sonra ders çalıştım. Şimdi de kahve içeceğim. Ara verdim. Kahve içeceğim. Kahveden kahve içerken çalışmaya devam ederim diye düşünüyorum. Biraz ders çalışmamın nasıl gittiğine bakarsak Bak, kahve içeceğim. Ara verdim. Kahve içeceğim. Kahveden kahve içerken çalışmaya devam ederim diye düşünüyorum. Biraz ders çalışmamın nasıl gittiğine bakarsak bakalım. Bir dakika. <laughs> Önce kahve malzemelerini getireyim. Çalışmam iyi gitti. Güzeldi yani. Hızlıydım bu sefer. Ağır ağır değildim. Çünkü bazen aşırı Kaan hızıyla ilerliyorum. Neden bilmiyorum. Bazen normal hızlı, bazen de aşırı hızlı. Yani değişiyor benim modum. Ama bu sefer orta hızda öncekilerden daha iyi gittim. Çünkü geçen birkaç gündür Kaan hızıyla ilerliyordum ve aşırı yavaştım. İşte şimdi bir kahve içip devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi az önce çalışırken TÖB işi çıktı. TÖB işini hallettim o hemen arada. Bir de video çek, diğer videonun önceki kısmı, yani yemek yemeden önce yemek yer, yemek yemeye olan vakitte ders mi çalışsam, otursam mı diye düşünüyordum. O sırada boş boş oturmayıp Lore, Lore, Lore raporumu yazdım ulusala. O yüzden o işim de hallolmuş oldu. Yani hem boş boş oturmamış oldum, hem de yemek yiyene kadar vakit geçmiş oldu. Şimdi kahveyi falan getireyim çünkü süt boş boş duruyor şu an. Evet, ben biraz yarım akıllı olduğum için, biraz şapşal, şapşal olduğum için kahveyi çok fazla koydum. O yüzden e, sütü de arttırmam gerekti. Şekeri de arttırmam gerekti. Artık iki tane kahvem oldu. Yani artık yine iki kişilik kahve yaptım. Bunu sürekli yapıyorum komite haftalarımda. Sürekli yapıyorum. Hani artık iki kişilik kahve yapmayı bırakmam lazım. Ya ders çalışacak birini getireceğim buraya benim gibi, ya da iki kişilik kahve yapmayı bırakmam lazım. Yeto. Gerçekten yeto. Şu an saat iki buçuk. Patolojide hiç ilerleyemedim. İkinci slayttayım. Nerede? Zoom, zoomlarsın. Şarkı. Ya artık AirPods'a geçtim. Delireceğim. Başım ağrıyor. Çalışamadım. Yani nasıl desem, çalıştım da şu andan sonra çalışamıyorum. Zaten gece iki buçuk oldu saat. Pes ediyorum. <laughs> Şu an pes ediyorum. Yarın yarın çalışırım artık. Yapacak bir şey yok. Beynim eridi. Eriyor yani. Yeto. Selam. Vlog'a kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, her zamanki gibi ultra düzgün video çekme skilllerimle, ultra düzenli video çekme skilllerimle sizle beraberim. Evet, çok fazla skill demişim. Neyse neyse. Bu salaklığımı komite haftam olmasına ve tüm gün boyunca ders çalışmaya çalışmama vermenizi istiyorum. Kesinlikle. Ee, sırtım ağrıyor aşırı artık oturmaktan, hayır ders çalışmak da değil, ders çalışmaya çalışarak geçirdiğim oturarak vakit bacaklarımı ağrıtıyor ve bir süre sonra tam ders çalışacağım zaman bacağım ağrıdığı için ders çalışamıyorum.
This sucks. Neyse, ben de oje sürdüm bugün. Ama bu çıktı. Tam sürdüm, iki saat sonra çıktı. Çünkü ben üstüne kurutucu jel sürüyorum. O da ojeyi tek katman yaptığı için ufacık bir yerden hava aldığı anda pat kalkıyor, pat soyuluyor. Şimdi bir daha süreceğim. Neyse, duş aldım. Yarın hem okula gideceğim. Tekrar dersi var. Hem işe gideceğim ondan sonra. O yüzden duş aldım. Ve yani işe gideceğim için bir tık özenmem lazım. Ee, kaşlarımı aldım. Aynen, sınav haftasında, sınav haftasında asla e, normalde hiç yapmadığım şey. Normalde ben tırnaklarım kısayken oje sürmeyi çok sevmiyorum. Ama sınav haftası ya, mutlaka oje sürmem lazım. <laughs> O yüzden oje sürdüm sınav haftam olduğu için kesinlikle. Ee, şimdi de ne diyecektim? Bugünümden bahsedeyim. Yine abuk subuk vakitte videomu çekiyorum. Galiba bu iki günü birleştirip vlog'a koyacağım. Yani birazdan vlog bunu bunu söylediğimden bir yarım saat sonra veya yarın sabah bu videoya erişmiş olacaksınız. Ertesi gün sabah. Neyse, sabah kalktım. Güya yedide kalkacaktım. O aşırı motive uyudum. yedide kalkacağım. Ama oturmaktan bacaklarım çok ağrıyordu. Kaslarım artık ne olur uyu, ne olur uyu diye bağırıyordu. İşte sabah kalk, yedide kalkacaktım ama bir baktım saat on buçuk. Öznur beni iki defa aramış. Diyor Dilay gel ders çalışalım. Ya yavrum dedim, yavrum benim oraya gelişim zaten dört. Hani üç dörtten önce gelemem. Çünkü iki saatlik mesafe. Hani git gel yapmayalım, Meet açalım. Meet'ten çalışalım. Bir de şey, ne diyecektim? Mesela dün de yani çok böyle saçma sapan, saçma on bir buçuk bu arada. Ee, oturmaktan ayaklarım ağrıdığı için ayakta çekiyorum videoyu. Zaten ledim falan da var. Artık bu ışıkta çekmeye karar verdim. Neyse, e, saat on bir buçuk artık yorgun, çok yoruldum. Yani oturmaktan ve ders çalışmak değil. Ders çalışmaya çalışmaya çalıştığım o süreç beni çok yoruyor. Neyse işte dedim kanka gelemem yani. Hani gelemem. Bir de dönüşü var o gelişin. Gidişin de dönüşü var. Sıkıntı yani. O yüzden Meet açalım. Bir midem bulanıyor ama anlatamam. O kadar çok, o kadar midem bulandı ki bir süre o yüzden ders çalışamadım. Ondan sonra neyse en sonunda çalıştım. Çalışmaya çalıştım en azından. Yani en azından Allah biliyor denedim. Ya bir şeyler yapmayı denedim. Bir şeyler yaptım ama ne oldu bilmiyorum. Bir şeyler, bir şeyler oldu mutlaka ama ne oldu bilmiyorum. İşte şimdi de buradayız. Günüm böyle geçti yani. Patolojiyle geçti. Ee, iPad'imi şarja taktım. iPad'imin asla hiçbir zaman şarjı olmuyor. iPad'imi şarja taktım. Ve şimdi e, belki biraz yatmadan önce ana ders olmayan böyle iki üç soruluk dersler var. Ama bir tane bir dersten bir soru yapmayınca baraj yiyorsun. O yüzden e, birazdan hani iPad'den onun slaytlarını okumaya çalışırım. Saçım kuruyana kadar. Çünkü saçım kurumadan yatınca şu uçları aşırı ince ve biraz kırık olduğu için böyle kabarıyor uçları. Aslında saçım uzun ama o sebeple Kısalıyor. Onlar çok kabardığı için, tüy tüy olduğu için. O yüzden kuru, kurumasını bekleyip öyle yatacağım. O sıraya kadar biraz slide okurum gibi geliyor. Evet ve bu sıralar cildim aşırı kuru. O yüzden nemlendirici süreceğim cildime. Ee, Bepanthen tabii ki. Benim en sevdiğim nemlendirici. Eğer beni eskiden beri takip ediyorsanız ve bu videonun buraya kadarını izlemişseniz çok teşekkür ederim. Eskiden beri her zaman Bepanthen kullanırım. Thumbs up. Ee, şimdi önce saç bakım yağına geçeceğim. Bu bayağı iyi. Bu Boom Butter. Zaten bunu da eğer videolarımın diğerlerinde izliyorsanız bilirsiniz. Ben hep Boom Butter kullanıyorum saçımı sarı yaptığımdan beri. Sarı yapmadan önce saçım kızıldı. Yalnız ne kadar güzel konu değiştiriyorum ben. Yani tıp fakültesi hakkında söylemlerimden sonra laps diye saçımın rengine gelmem. Hayat bazen de böyledir. Ya her seferinde şu önlerine çok sürmeyeceğim diyorum. İnşallah yine çok kaçmamıştır. Sonra yağlı bir görüntü bırakıyor. Aa, hocam hava almasın. İşte saçım kızıldan sarıya, yani kızıldan saçım kızıldan platine döndü benim. Daha doğrusu bir iki hafta turuncu kullandım. O arada e, direkt tam geçemedim renge. E, ondan sonra saçımı ben böyle bir dokuz ay platin kullandım ama hiç boyatmadım. Yani dibim geldi bayağı. Yani kendi saçım buraya kadar gelmişti. Ondan sonra yazın dedim yazlıktan dönünce salak olduğum için direkt yazlıktan döner dönmez. Hani döndüm. Bir hafta geçmeden kuaföre gittim. Hocam saçımı boyayabilir misiniz dedim. E, tabii e, sürekli denize havuza girdiğim için saçım bayağı yıpranmıştı ve saçlarım koptu. Ve şimdiki halini aldı. Saçımı ama katlı kestirmişim gibi duruyor. O yüzden yani bir bakımdan iyi oldu. Ama e, Ekim'de attıracağım katı Ağustos'ta attırmış oldum. Attır yani pek rızamla olmadı. Ayrıca Dilay yani bir dur yani Bodrum'dan yeni geldin. Hani hiç mi param, paranı düşünmüyorsun? Hani hiç mi o ayı nasıl idame ettireceğini düşünmüyorsun? Ağustos'un ortasında geldin. Tak yok Ağustos'un başında geldin. Tak gittin saçını boyattın. Ya az bir sakin ol kızım yani. Çok çok aşırı büyük bir impulsif karar verdim. Zaten impulsif karar vermeyin. Vermeyin. Sonra saçlarınız avucunuzda kalıyor. Neyse ama en azından hayırlısı böyleymiş. Şey yani ne onun ismi? Ee, saçımın bukleleri, bukleleri e, düzeldi. Düzel değil de saçımın bukleleri ortaya çıktı. Bilmiyorum. Bu hafta da komite var yani. Derdini Dilay yani derdini seveyim senin.
Yani konu hematolojiyi düşünme abi, bunu düşün. Yok ojen kalktı. Ojen de bozuldu zaten. Şu da bozuldu. Daha zaten görüyorsunuz. Görmüyorsanız da hemen göstereyim. Göz altlarım, gözümün üstü, göz çevrem, cildim berbat halde. Yani zombiden halliceyim. Ekrana bakmaktan, saçma sapan saatlerde uyumaktan, e, stresten cilt milt kalmadı bende ki bu cildim düz, yani şu anda normal gözüküyor. Ama şuralarım full, falan full sivilceydi. Ben tabii sivilcelerimi sıktığım için öyle kötü oluyor. Uçuklar var buralarda. Geçti artık. Vectavir sağ olsun. Şuralar full sivilce dolu, şu kısımlar. Belli olmuyor kameradan. Ama yani cildim falan hani artık diyor vücudun saldı seni. Yani bittin sen. Göz altlarım zaten belli. Annem de dedi ki harbiden dedim morarmış bu sefer dedi. Hani öyle. Bugünkü boşum bu kadardı. Bu seferlik boşum bu kadardı. Evet, bu videoda yine bir tıp fakültesi öğrencisinin hem boş yapmasını hem komite haftasında iki günün nasıl geçtiğini sizlere aktarmaya çalıştım. Ee, bu kadar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. <coughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye. Görüşürüz.